Kısıtlamadaki duruma bakacağız. Bağlantılarla son durumu aktaracağız ama önce bir Antalya'ya dönmek gerekiyor. Zira kentte şiddetli bir yağış var. Özellikle tarım arazilerinde hasar oluştu. Belek'te çilek seraları su altında kaldı. Oradaki durumu alacağız şimdi. DEHA muhabiri Alparslan Çınar karşımızda. Alparslan, nedir acaba oradaki manzara? Zarara dönük bir bilgi var mı ve yağış devam ediyor mu tabii?
Deniz, yağış devam ediyor. Meteoroloji 4. Bölge Müdürlüğü dün uyarıyı yapmıştı ve Antalya için turuncu kod uyarısında bulunmuştu. Neydi bu turuncu kod? Turuncu kod verilen bölgelerde şiddetli hava olayının gerçekleşeceği ve vatandaşların ani sel su baskınlarına karşı dikkatli, duyarlı olmasını ister Meteoroloji Genel Müdürlüğü bu uyarıyı yaptığı yerlerle ilgili işte tam da Antalya'da turuncu kod yerini buldu diyebiliriz. Dün geceden itibaren sabahta kent merkezinde çok hafif bir yağmur oldu ama ancak ilçelerde özellikle durum hiç de öyle değil. Şu anda Antalya kent merkezine 30 kilometre uzaklıktaki Serik ilçesine bağlı Belek mahallesindeyiz. Turizm bölgesi burası. Turizm olduğu kadar aynı zamanda tarımla da uğraşan bir bölge burası. Ve kameraman arkadaşım Burak Yalman ekrana getirsin. Ben de bir taraftan aktarmaya devam edeyim. Görüyorsunuz, çilek seraları tam anlamıyla sula doldu, sel sularıyla doldu. Çok yakın bir noktada hemen sağ tarafımızda bir dere yatağı var ve dere yatağı taşınca şiddetli yağmur nedeniyle işte bu 25 dönümlük çilek serası tamamen sular altında kaldı. Üreticiyle görüştük. Hasat dönemine çok yakın bir zamanda olduklarını söylediler ve yaklaşık 500 bin liralık zarar ettiğini söyledi üretici. Evet, görüyorsunuz alan tamamen sular altında kaldı. İşte şu an ekrana gelen alanda aslında bir de dere yatağı var. Dere yatağı taşınca Belek bölgesindeki bu nokta tamamen sular altında kaldı. Aslında bu noktanın farklı bir özelliği daha var. Burası Antalya genelinde yağışı yoğun olarak alan ikinci nokta. Birincisi Manavgat. Manavgat ilçesine bağlı da Taşağıl mevki, yani ormanlık alan 120 kilogram metrekare 120 kilogram civarında yağış aldı. İkinci nokta burası ise 109 kilogram yağış aldı metrekareye. Tabii son 24 saat içerisindeki veriler bunlar. Ancak turuncu kod uyarısının yarın akşam saatlerine kadar devam edeceğini bildirdi Meteoroloji 4. Bölge Müdürlüğü son yaptığı uygulamada. Toparlayacak olursak kent genelinde yağış ve şiddetli bir hava olayı hakim. Turuncu kod uyarısı verilmişti kent geneliyle ilgili. İki nokta çok fazla yağış aldı. Birincisi Manavgat Taşağıl mevkii, metrekareye 120 kilogram yağış düştü. İkincisi olarak Serik ilçesinin Belek bölgesi 109-110 kilogram civarı yağış aldı diyebiliriz. Kent genelinde, kent merkezinde ise 27 kilogramlarda kaldı bu yağış oranı.
Toparlayacak olursak çilek seraları yağıştan büyük derecede etki gördü. Şiddetli yağış nedeniyle taşan dere çilek seralarını tamamen sula doldurdu diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.